Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Zehra Taşkın'ın yeni karakteriyim. Durun bir dakika, bulanık görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar neden karakterini değiştirdim diye soracaksınız. Ben bu konuda kararsız biriyim. O yüzden. Şimdi ev turu yapacağım arkadaşlar. Evim biraz yapmıştım aslında arkadaşlar. Bir tane duyuru falan filan yapmıştım. Karakterimi göstermiştim ya. İşte o da yapmıştım ama detaylı değil. Şimdi detaylı yapıyorum. Şimdi burası benim salonumun giriş. Yani salonundan başlayalım. Salonun başlangıcı şu şekilde arkadaşlar. Işık yaptırdım üstte. Buraya raf, üst üste fotoğraflar. E, rafa da kitaplar koydum. Kitap okumayı çok sevdiğim için. Burası şöyle. Zemini halılar yaptırdım. Buraya annemden yadigar çaydanlığım, işte yedek kaşık çatallarım ve bardaklarım ve Noel kutusu öyle dekor olsun diye çektim. Üstte de ışık var. Şuradan devam ediyorum. Burası mutfağım arkadaşlar. Burada el yıkama çeşem. Buzdolabım. İkinci göstereyim hatta. Kapan. Ben bunu kapatıp geliyorum. Kapattım arkadaşlar. Bu arada oyunda elimle göstermek zorundayım. Çünkü annemin telefonundan oynuyorum. Neyse. Şurası benim mutfağım. Bakın böyle tablom var. Burası fırının, burada rafta e, bardaklarım, tavam falan filan. Ve şurada da ışıklarım var. Şöyle burada da yemek masam var. Burada banyom var. Banyom bence çok geniş bir gözüküyor şuradan bakınca. Burada dolapta e, banyolarım, bu kutudan içinde de diş fırçalarım falan var. E, böyle arkadaşlar, kapatıp geleyim şimdi. Evet arkadaşlar, oyun heh, geldi. Oyun dondu bu arada, yani bunu görebilirsiniz. Şurada benim hava e, bunu atıcım, ton makinem, bakım ürünlerim, tarağım ve köpeğimin şampuanı. Bunu ben kullanıyorum arkadaşlar aslında. Çaktırmayın. Bu da maskelerim. Burada duşum. Burada klozetim var. Şimdi geldik benim evdeki en sevdiğim odaya, yani kendi odam. Geçelim. Evet arkadaşlar, yanlış görmüyorsunuz. Dört tane köpeğim var. Seçim, seçim yapamıyorum arkadaşlar, ne yapayım? Burada okul kitaplarım. Burada takvimim, televizyonum, yatağım, köpeğimin yatağı. Bunun ismi bal, bunun ismi ım, çikolata. Bunun ismi e, bilmiyorum. Bunun ismini koyamadım. Bunun ismi de kraker. Bir tane denet, denetlinin ismini siz koyarsınız artık. Burada benim dolabım, bu kutuda da kıyafetlerimin devamı ve burada çalışma bölmem var. Ev turu umarım hoşunuza gitmiştir. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.